Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar güzel kitaplarıma geldim. Sizlere kitap önereceğim. Haydi o zaman vakit kaybetmeyelim ve videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da like de atabilirsiniz. Şimdi ise videomuza geçebiliriz. İlk kitabımız arkadaşlar hemen alıyorum. Masal Masal içinde kitabı. Bu kitabımızı arkadaşlar bilirsiniz diye düşünüyorum. Bayağı bir arkadaşlar olaylı bir kitap, karışık bir kitap. Gerçekten heyecanlı ve güzel bir kitap. Arkadaşlar ikinci kitabımız duygusallara gelsin. Duygusal bir kitap olarak Fuadiş kitabını seçtim. Bu arkadaşlar duygusal bir kitap. Duygusallar bunu okuyabilir. Şimdi ise arkadaşlar üçüncü kitabımıza geçebiliriz. Üçüncü kitabımız arkadaşlar bayağı bir klasik bir kitap. Küçük Karabalık kitabımız arkadaşlar. Bunu gerçekten bilirsiniz diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şimdi sizlere göstereceğim yani tanıtacağım kitaplardan en az sayfalı olan kitap bu 56 sayfadan oluşuyor. Diğer kitaplarımız arkadaşlar bayağı bir sayfaları bulunuyor. Şimdi ise arkadaşlar heyecan dolu bir kitapla geldim. Gümüş Kanat kitabım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Resimden de anlamışsınızdır. Bayağı bir heyecanlı bir kitap. Şimdi ise arkadaşlar kokulu bir kitapla geldim. Vanilya kokulu mektuplar. Bu kitabı da bilirsiniz diye düşünüyorum. Belki bilmeyenleriniz olabilir arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu kitabımız da neşeli bir kitap. Şu an arkadaşlar gizemli bir romanla geldim. Mama kitabımız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size gösterdiğim kitaplardan en uzun kitabımız bu. 300 sayfadan oluşuyor. Ve arkadaşlar kalınlığını şöyle göstermek istiyorum. Bayağı bir kalın. Küçük Karabalık kitabımla karşılaştırdığımızda arkadaşlar buna bakın. Bir de romanıma bakın arkadaşlar. Bayağı bir arada fark var. Bu kitabımız arkadaşlar gerçekten güzel. Bunu size tavsiye ederim. Klasik bir kitapla geldim. Küçük Prens kitabımız arkadaşlar. Bu arkadaşlar birazcık benim için sıkıcı geldi gibi bir şey. Ama güzel kitap, bunu da tavsiye ederim. Şimdi ise arkadaşlar filmli bir kitapla geldim. Hatırladığım kadarıyla göstereceğim kitabın bir filmi vardı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bunun filmi vardı arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Onun filmi de güzel, izleyebilirsiniz. Kitabını da tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir kitapla daha geldim. Bir Küçük Osmancık Vardı kitabı. Bu kitabı da arkadaşlar öneririm, gerçekten güzel. Arkadaşlar şimdi kral bir kitapla geldim. Kim Takar Salatalık Kralı kitabı. Bu kitap da arkadaşlar güzel bir kitap. Dışına baktığınızda Yeniden arkadaşlar harika bir kitabımızla geldim. Bunun adı Filmler kitabımız. Bu kitapta arkadaşlar güzel, gerçekten bunu sizlere öneririm. Arkadaşlar benim size tavsiye ettiğim kitaplarım bitti. Şimdi ise arkadaşlar size Talha'nın tavsiye ettiği kitapları göstermek istiyorum. Aslında arkadaşlar Talha'nın tavsiye ettiği bir seti var. Bunu bilirsiniz diye düşünüyorum. Kır Öyküleri seti arkadaşlar. 10 kitaptan oluşuyor. Ve arkadaşlar her kitabın içinde 3 tane masal bulunuyor. Bu arkadaşlar 2. sınıfa giden bir çocuğun okuması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Yazıları da uygun. Arkadaşlar 10 tane kitabımız olduğu için sadece 2-3 tane göstermek istiyorum. 6. kitabımıza göstermek istiyorum. Sevgiyle Büyüyen Fasulyeler. Arkadaşlar ben okumadım bu kitabı ama eminim güzeldir. Sizlere arkadaşlar görsellerini göstermek istiyorum. Şöyle görseli var. Yazıları da şöyle göstereyim. Bu tarz yazıları da bulunuyor. Ve arkadaşlar şimdi gösterdiğim set bütün kitaplar arkadaşlar 48 sayfadan oluşuyor. Bu arada arkadaşlar kitaplarımızı okuduktan sonra da bize bir hikaye değerlendirme soruları vermişler. Bu soruları yaparak hikayeleri pekiştirebiliyoruz. Karton değil arkadaşlar, şöyle bir kağıt. Baktığımızda arkadaşlar okuduğumuz kitaplar. Mesela arkadaşlar az önce 6'yı göstermiştim. 6 sevgiyle büyüyen fasulyeler. Şöyle göstereyim. Soruları burada bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar şıklı sorular. Hatta arkadaşlar ilk sorumdan bir örnek vermek istiyorum. Meltem Hanım domateslerden ne yaptı? A. Salça, B. Salata, C. Menemen. Ben okumadığım için cevabı veremem. Siz okursanız cevabı verebilirsiniz. Ve arkadaşlar kitaplarımızın içinden şöyle bir poster gibi kağıt da çıkıyor. Bu da arkadaşlar diğer kitapları almamız için teşvik eden bir kağıdımız diye düşünüyorum. Bizim arkadaşlar aldığımız kitap şu. Göstereyim. Kır Öyküleri kitabı. Bu arkadaşlar bunun arkadaşlar kutusu var. Biz kutusundan çıkardık, ondan bayağı bir gözüküyor. Normalde kutusu şu. Arkadaşlar birazcık bulanık gözüktü ama siz anlamışsınızdır. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da like de atabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Bizde kalın, sağlıklı kalın.